Staj mağdurları.
Evet, onlar da ayrı bir mağduriyet ama onlar bir türlü örgütlenemiyorlar E Y T'liler gibi.
Evet.
Onlar da şöyle, çıraklar ve meslek lisesi öğrencileri staja giderler. Staja gittiklerinde hem çıraklar için çıraklık eğitim merkezleri, stajyerler için kendi okulları, Sosyal Güvenlik Kurumu'na e, prim öderler. Ama sadece iş kazası, meslek hastalığı ve analık prim öderler.
Açısından.
Uzun vadeli sigorta primi ödemezler ama çocukların eline bir sigorta kartı verirler. Üzerine numarası yazar. Aynı numara ömür boyu kullanılır. Çocuklar da kendilerini sigortalı olduk, artık emeklilik şeyimiz başladı zannediyorlardı. Sonra ileriki yıllarda öğrendiler ki o yıllarda emeklilik primi ödenmediği için başlangıçları o değil. Stajdan sonra veya çıraklıktan sonra ilk defa ne zaman normal işe girdilerse o başlangıç sayılıyor. bin dokuz yüz seksen yedi yılında rahmetli Özal bir kanun çıkarmıştı. Demişti ki staj ve çıraklık döneminde kısa vadeli ödenen uzun vadeli ödemeyenler isterlerse tıpkı askerlik borçlanması gibi gelsin paralarını ödesinler, ben onu uzun vadeli sayacağım demişti. Özal'ın yaptığı gibi böyle bir yasa çıkartılıp gelin borçlanın parasını ödeyin. O uzun vadeli başlangıç sayısını denebilir. Çünkü geçmişte örneği var. Özal zamanında yapıldı bu. üç bin üç yüz sekiz sayılı Çıraklık ve Mesleki Eğitim Kanunu çıkarken ona ek bir madde eklemişti Özal.
Evet.
seksen yedi mi?
yedi.
seksen yedi.
iki bin sonra sigorta